Evet Sayın Vekilim, Milletvekilimiz Burhan Baran'la beraberiz. İskeçe Adliyesi'nin önünde, mahkeme binasının önündeyiz. Bugün Horozlu Mezarlığı'na yapılan tahribatla ilgili duruşma görüşülecekti. Mahkeme ertelendi 12 Aralık 2025'e. Neler söylemek istersiniz Sayın Vekilim?
Şimdi ben işin isterseniz sonundan başlayayım. Bugün bu mahkemenin görüşülmemesi gerçekten bizde yeni kaygılar oluşturdu. Bize söylenen mahkeme saat 1 ile 2 arası öğle tatiline girecekti. Fakat maalesef mahkeme heyeti 2.30'dan sonra geldi. Demek ki bu mahkemenin görüşülmemesi için görüşmeye pek istekleri yok. Şimdi bu olay 2019 yılında bizim yeni milletvekili olduğumuz bir dönemden başlayan bir olay. O zamanlar benim inisiyatifimle ve İskeçe Müftülüğü'yle görüşerek burada 10 dönüm civarındaki bir mezarlığımızı nasıl temizletiriz diye bir düşünce oluştu. Çünkü burası bizim atalarımıza ait 150-200 senelik bir mezarlık. En son Müslüman vatandaşımız burada 1923 yılında yaşıyordu. Ondan sonra da bu köyümüz maalesef el değiştirdi. Hristiyan vatandaşlara kaldı. Ama ata yadigarı bir yere sahip çıkmak, zaten mezarlığın yarısı götürülmüştü, istimlak edilmişti. Diğer yarısını da biz kurtarırız, sahipleniriz, çivimizi çakarız diye temizletme çabalarına girdik. Bunun için de gerek Ulustıra Belediyesi'nden gerekse Ormaniye'den gerekli izinleri aldık ve başladık. Belirli bir zaman sonra baktık ki bu el gücüyle, insan gücüyle olabilecek bir iş değil. Bu arada da belediye her ne hikmetse, ben yine de iyi niyetinden demek istiyorum, dozerleri getirdi. Dozerlerle temizleme çalışmalarına yardımcı olmaya çalıştı. Fakat bu çalışma şekliyle burada herhangi bir şey kurtarabileceğimizi, mezar taşlarının korunabileceğini düşünmedik ve çalışmaları durdurduk. Fakat bu olay Belediye Başkanı Sayın Çitiridis Yorgos'un iştahını kabartmış olmalı ki 6 ay sonra bir gün burayı tamamen düzlediğini, dozerleri koyup burayı tamamen temiz bir alan haline getirdiğini, buraya çocuk parkı, yeşil alan ilan edip çocuk parkı yapacağını düşündük. O gün de biz savcılığa müdahale ederek bu olayın durdurulmasını istedik. Fakat maalesef yetişemedik çünkü apar topar yapmışlardı. O günden sonra da mahkeme süreci başladı. Bizim burada istediğimiz tabii ki bize ait olan esas sahiplere bu vakıfların iade edilmesi.
Ama iade edilmesi için vakıf heyetinin kurulması lazım. O köyde de Müslüman vatandaşlarımız olmadığı için vakıf heyeti kuramıyoruz. Yan köylerden 3 tane kimlik götürdük. Hala dilekçemiz bekliyor. Vakıf heyeti kurulup buranın tekrar bizlere iade edilmesi için çaba sarf edeceğiz.
Çok teşekkür ederim Sayın Vekilim. İnşallah mahkeme 12 Aralık'ta görüşülür.
İnşallah.
Ve lehimize bir İnşallah.
İnşallah ve Ata Yadigarı'na sahip çıkarız. Tekrar bize iade edilir.
Çok teşekkürler.
İyi günler.